Bang bang hepsi mafya kaçın ami. Çingene mahallesinde ne arıyor bu zenci? Çek arabanı ve kapat o paravanı. Bu gece için
Oyna bakayım oraya. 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 Evet, seni bekliyorduk biz de. Sağ ol yavrum. Ravage'i oradan çıkarttığın için. Sana teşekkür ediyorum. Farmda çok gerideyiz. Neden acaba böyle? Acaba neden böyle? Sen ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Benim yengecim mi çalacaksın sen? Oo, gelmiş bile karşıya. Oo, oo. Ne yapıyorsunuz Karina Bey? Ha? Karina Bey. Karina Bey. Kendinize gelin. Kendinize gelin. Beni delirtmeyin burada. Farm kaçırdık galiba yine ya. Ya küçük minyonu kaçırmışız ya. Kaçırmışız ya. Kaçırmışız ya. Kaçırmışız ya. Dikkatli oynamamız lazım. Neden? Çünkü Les oynamasını biliyor. Les oynamasını biliyor çünkü. Şimdi ulti falan açar bu. Evet. Gel yavrum sen gel. Sen gel. Sen ona bakma. Sen ona bakma. Sen ona bakma abim. Hemen burayı dızlayalım. Hemen hemen hemen. Hemen. Minyonu stun atmalar falan. Efsane oynuyorum ben bu hero'yu ya. Manamız bitti. Manamız bitti. Ne yapacağız? Ne yapacağız şimdi? Düşman kayıp çünkü turtle var. Hadi Soundwave ya. Ne kadar yavaşsın ya. Ya kardeşim, takım arkadaşını desteklesene kardeşim. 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 Kardeşim.
Abi, nasıl bir adamsın sen karşıya? Nasıl bir adamsın sen? Hmm. Özür falan dileme, işine bak. Bir item çıkamadık ama. Farmda hakikaten geriye düşmüşüz ya. Karina'yı görmedim mi? Lilia ne yapıyorsun karşıya? Lilia ne yapıyorsun?
You destroyed a turret.
Öldün öldün. Öldün bebeğim öldün. Abi, abi bugün hakikaten var ya. <laughs> Kullanı ölmeler falan. Karşı ne yapıyorsun ya? <laughs> Tamam, ben oranın görüşünü aldım. Sen de oranınkini verdin. O zaman bu kuleyi de açalım. Çok pisti, çok pisti. <laughs> Gatot garip bir çocuk ya. Orada bekliyor. Biz en az iki üç item çıkmadan koridoru terk etmemeliyiz. Bu anlaşıldı.
Our turret has been destroyed.
Çünkü yetersiz oynuyorum. Çünkü kötü oynuyorum. Çünkü sırf kostüm için aldım ya Hero'yu ya. Evet, bunu da itiraf ediyorum. Ne kadar da dürüst bir insanım görün. Kardeşlerim. Kardeşlerim. Kardeşlerim.
An ally has been slain.
Hop, turtle gitti. Hop, turtle bye bye. Hop.
Enemy has slain the turtle.
Hop. Hop. Hop, turtle gitti. Hop.
You destroyed a turret.
Hepiniz buraya geliyorsunuz. Görüyorum size. Görüyorum size. Şuraya bir tane daha atayım. Popol'un ultisini çok seviyorum. Çok hızlı dönüyor. Eğer güzel item dizdiyseniz sizi durduran <laughs> anca işte böyle Faramis,
Initiate retreat.
Karina ikilisi olabilir. Şuraya da bir görüş bırakalım.
Şimdi tanka dönmemiz gerekiyor. Hasarımız muazzam oldu. Evet. Ona yetişebilir miyim?
You have slain an enemy. Destroyed a turret. Shut down. Double kill.
Müsait değilim balım. Müsait değilim. Taşı var mı acaba? Ne almış bu? Mesela ne almış? Aslanla uğraşsın. Kim var burada? Hepsi burada. Evet. Evet. Akılcı oynamamız lazım. Akılcı hareket etmemiz gerekiyor. Evet. Evet.
Killing spree. Enemy has been slain. Shut down.
Hop. Bay bay. Koridor o kadar it, güzel itmiş ki. Kardeşim benim. <clears throat> Y Z. Maşallahı var. Koridoruma dönmem lazım artık. Karina'yı kesemezsiniz kanka. Evet. Çocuk sizinle oynuyor. Çocuk sizinle orada oynuyor. Görüşüm var. Minyonumu temizlemeden gelmeyeyim oraya.
Team destroyed a turret.
Tankı da keseriz ya herhalde.
Ally has been slain. Mega kill.
Ya oynasana bana doğru. Gel. Gel. <laughs> Çok güzeldi hakikaten. Efsane sahne.
An ally has been slain.
Efsane sahne. Çok güzeldi. Dönmeyeceğim. <laughs> Niye minyon aşkım? Anlatsana bana biraz. Neden yani, neden?
Değil mi? Arkan geliyor tabii. Koşarsın. Koşarsın bana tabii ki. Ultin de vardır şimdi senin. Abi ne yapıyorsun Mutecim ya? Ya Mutecim ya. Ya Mutecim ya.
Down.
Çok kötü oynuyorum hakikaten ya.
Launch attack.
<laughs> Ne yapıyordun? Yazı mı yazıyordun çocuk adam? Ha?
Slain.
Lancelot'un girişine bakar mısın? <laughs>
Double kill.
Çok güzel hakikaten. Çok güzel. Tabii ki M S var yavrum. M S hepimizde var.
Our turret has been destroyed.
Elbette. Elbette. Elbette M S var.
Our turret is under attack.
M S'in çocuklarıyız biz. Onun misillemesi yoktur.
Our turret has been destroyed.
Öldün çık. Kalkanım var, kalkanım var, kalkanım var ama ne esprisi var ki kalkanın. Hakikaten çok kötü oynuyorum ya.
Our turret has been destroyed.
Harika oyun, harika oyun. on iki dakika oldu artık yani, verelim bence ya. Vermeyelim mi?
Ally has been slain.
Sen Q'nu öyle bir garip garip kullanırsan evet, yetersiz kalmaya devam edersin. İlhamlı Sway'imiz ne yapıyor?
Enemy rampage.
Evet. Evet. Evet, herkes sizi bekliyor, evet.
Enemy has slain Lord.
Yapacak bir şey yok. Karşıyım. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok ya. Yok işte. Yok. Yok. Rakip daha iyi oynuyor. Bunu kabul etmek lazım. Ben şuraya da bir tane koyayım da.
Tamam. Tamam. Anladık. Ölmek üzeresin telefonum. Anladık. Heh. Lord gelirken orada bir T P kaybet. Allah aşkına geri çekil ya. Allah'ın varsa geri çekil çocuk adam. Ya ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Has been slain.
Allah Allah ya. Allah Allah ya.
Inhibitor turret is under attack. Our turret is under attack.
Çok kötüyüm çok.
Our turret has been destroyed. Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Ya hakikaten berbat oynadım ya.
An ally has been slain.
Of.
An enemy has been slain.
Late'den oyun taşımayı sevmiyorum hacım.
Enemy double down. Double kill. Triple kill. Our turret is under attack.
Klonlarınızla uğraşamayacağım ya. Les nerede Les?
Our turret is under attack.
Aynen.
Our turret has been destroyed.
Git öl yavrum. M S var. M S var M S. Evet evet. M S var. Kim gelsin seninle yavrum? Ne anlatıyorsun ya? Şu S S'leri kapatmam lazım. Bu çocuk beni hakikaten şey yapıyor. Ee, sinir ediyor. on numara flash'tı hakikaten.
Ally has
Buraya asla girmemeliydim ama girdim artık.
You have slain an enemy.
O yüzden.
Kankam sen de öldün, benle uğraşıyorsun ya. <clears throat> Les olsa bitmiştik yani şurada. Allah'tan Lord'a fokus atmış. Yok mu sorumuz? Hadi.
Ally has been slain.
Yine öldü ya. Bu Ravage hakikaten böyle çok dayanıksız bir şey ya. Ha. Ne kritik yavrum. Ne kritiği Allah aşkına yavrum.
You have slain an enemy. Our inhibitor turret is under attack.
Bu kuleyi vermemem lazım. Lord'un şu an bir etkisi yok.
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed. Our base is under attack. Ally has been slain. An enemy has been slain.
Les akıllı bir çocuk. Oyun buradan dönerse hakikaten <laughs> tarihi yazmış at ederim.
Our inhibitor turret is under attack. Unstoppable. Our base is under attack. Turret has been destroyed.
Hiçbir işe yaramadı yani yaptığımız hareket.
Shut down. Killing spree. Double kill. Our base is under attack.
Üf. Çok itici bir oyun hakikaten ya. <laughs> O hep oluyor ya. O da Enes'tendir muhtemelen. Çarpını falan atma da sakın ben. Lord alalım hadi.
Request backup.
Abi Lord'a fokus atsana.
Enemy has been slain. Enemy has been slain.
Ha, bana fokuslar işte. Ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun yani?
Ally has been slain. Shut down.
Üf.
Ally has been slain.
Ya sus be kardeşim sen de Allah aşkına ya.
Our base is under attack.
Başka şansımız vardı sanki. Heh, tuttun şu an sen de. Kralın lilyası. Eşek. Eşek. Neyse elimize sağlık, yapacak bir şey yok. Takımda çok efsane vardı galiba. Onda olmuş olabilir. Ama sağlık olsun. Elinize sağlık yine de. Kardeşlerim benim. Ellerinize sağlık. Kendinize iyi bakın. Lütfen. Lütfen.